Peki nasıl buldun kadroyu?
Abi şöyle baktığın zaman herkes adam gibi. Biz de herkesi adam yerine koyup adam gibi çalıştık. Şimdi bakacağız şöyle uzaktan mı adamlar, adamlıktan mı uzaklar göreceğiz.
Abi en son 3 sene evvel Survivor'da oynadım bunu. O zamandan beri hiçbir pratik yapmadım. Bakalım ne olacak.
Tur abi.
Sanki bizim evde hepsi var. Çok pratik yapıyorsun.
Ve Tur abi kazandı.
Kelamın önde gideni.
Ben ablalarla konuşmuyorum.
Süper. Ya kapa çeneni konuşsana biraz ya.
Yani bırak masumum abi.
Erkekler gelsin erkekler. Ablalara şey yapmayın.
Biz bir öncekinde de böyle başlamıştık ama finale iki tane ünlü götürmüştük. Senin meşhur bir lafın var, nasıl başlarsa öyle gider. Böyle başladı böyle gidecek abi.
Benim öyle bir lafım yok.
Gönüllere dönmek istiyorum. Gönüller çok başarılı gidiyor. Üst üste kazanılan oyunlar ve seyredilen bir maç.
Orada bile sizi gördük Acun Bey.
Evet. Ha, beni gördünüz.
Aa, Acun Bey diye bağırdık böyle ekranda.
Duyamadım, kusura bakma.
Don't leave me out here dancing alone. You can't make up your mind, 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 mind.
Onların seslerini bastırıyoruz, onları orada sindiriyoruz ya. Bunu yapacağız ya. Başka bir şey yapmayacağız yani bugün. Biz varız demeliyiz, anladın mı? Siz ödül oyununda varsınız, kazanıyorsunuz, biz dokunulmazlıkta varız demeliyiz onlara.
Dokunmazlık oyunu gönüllerini tebrik ediyoruz.
Yemedim ya lan.
Hilmi Cem kazandı. Gönüller ürünler sıfır.
Çok çok iyi.
Gözlerin doğuyor gecelerime, gözlerin doğuyor gecelerime.
Kalplerimizi, enerjimizi sana veriyoruz. Gel buraya. Haydi haydi. Allah Allah Allah. Bütün enerjimizi al. Bütün enerjimizi al. Allah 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 Allah.
الله أكبر، الله أكبر. تفجير دبابة على حاجز مفرق حيش.
Ya Rabbi, sen benim dualarımı kabul et.
I want Nadia, Nadia, she's good.
Şov yaptınız ya bugün. Maşallah. Tebrikler.
Şov yaptım.
Elinize sağlık.
Tam anlamıyla ruh halimi ifade edecek bir şey göstermek istiyorum. Bu.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Şampiyon olan bu kupayı evine götürüp
Wow ya, çok iyi.
Ödül gönülleri!
El alem ne derse desin.
Haydi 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 haydi.
Haydi.
Arkadaşlar hemen oyunumu anlatayım.
Evet, oyunu anlat.
Oyun başlıyorsunuz ve bitiriyorsunuz.
Oh, push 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 hadi. Push ya. Acun Bey. Push.
You have to roll it.
Roll. No.
Do you have any problem with the referee?
Any problem today?
No problem.
No problem.
Very good.
And I decide to shot to my mind.
Dokunulmazlığı da alalım, ödülleri de alalım. Hepsini kazanalım istiyorum. Bizim takımın durumu gayet iyi. Doğukan'ın bacağı sakat. Berna'nın dişi çok kötü. Anıl'ın ayağı kötü.
Bizim takımın durumu gayet iyi. İşte bu! Turabi attı. Turabi attı. Ve 5-4 oldu. Hakan kazandı. Hakan kazandı.
Ünlüler hazırlanıyor. Ünlüler çok iddialı. Ünlüler çok güçlü. Ünlüler çok güçlü.
Kazanan Gönüller Ada Konseyi'nde bir arkadaşınızın adını yazmak zorundasınız. İstemediğiniz bir durum ama Survivor'ın gerçeğiyle buluşmuş durumdasınız Hakan.
Tecavüz ettiler bize yani. <laughs>
Ele avuca sığmazdı deli gönlüm.
Sosis, çiğ börek, ondan sonra kuru Hasan mı, kuru basan mı? <laughs>
Kurşun yedin ey sol yanından, yaralandın mı ey, yaralandın mı ey can?
1, 2, 3.
Bozok düşürdü. Sayı gönüllülerin. Durum 6-5. 6-5 gönüller öne geçti.